Evet, şimdi sırada AIMS Yönetici Ortağı Sayın Tülin Güzel'i 360 derece yapay zeka başlıklı sunumu için alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Söz sizde.
Merhabalar. Öncelikle çok kısa AIMS hakkında bilgi vereceğim. AIMS 24 yıldır yapay zeka konusunda çalışan bir şirket. Biraz detaylara gireceğim biraz sonra. Yapay zeka ile ilgili son zamanlarda çok fazla kavram hayatımıza girmiş bulunuyor. Makine öğrenimi, derin öğrenme, temel modeller, üretken yapay zeka, büyük dil modelleri gibi pek çok kavram devreye girmiş bulunuyor. Aslında uzmanlık alanımız ne olursa olsun, hangi pozisyonda çalışıyor olursak olalım şirketlerde veri bir şekilde bizim yaptığımız işle ilgili üretiliyor ve üretilmeye devam edecek. Bu da yapay zeka çalışmalarının artık hepimizi ilgilendiren bir konu olduğunu ortaya koyuyor. Yapay zekaya baktığımızda yapay zekanın en dıştaki katman bir iç katmanı makine öğrenmesi. Makine öğrenmesi tarafına baktığımızda daha çok yapısal verilerin devreye girdiği, sinir ağlarının olduğu ama tek katmanlı sinir ağlarından bahsettiğimiz çalışmalar ve süpervizörlü öğrenme yöntemleri, süpervizörsüz öğrenme yöntemleri, reinforcement yöntemleri gibi yöntemleri kullandığımız yapay zeka çalışmalarını anlıyoruz. Derin öğrenmeye geldiğimizde biraz daha yapısal olan verilerin yanında yapısal olmayan verilerin de devreye girdiği, metin, fotoğraf, video gibi verilerin devreye girdiği yapay zeka kısmına geçmiş oluyoruz. Derin öğrenmenin alt katmanında artık foundation modeller bulunuyor. Özellikle IBM son yıllarda foundation modellere çok ciddi anlamda yatırım yapar durumda. Foundation modellere baktığımızda LLM modelleri, üretken yapay zeka, generative AI'ın gelişimine neden olan büyük dil modelleri, görsel modeller, video modelleri gibi, güvenlik modelleri ve bilimsel modeller gibi çok sayıda model devreye giriyor. Şimdi AIMS olarak 24 yıldır sektördeyiz. Bizim için kurumlar bünyesinde yapay zeka çalışmaları dediğimizde Etiketlenmiş veriler, yapısal veriler dediğimiz veriler ve metin, ses, video gibi etiketlenmemiş veriler olmak üzere bütün çalışmaları grupladığımızda kurumların bir tarafta müşteriyi ilgilendiren konulardaki projeler, bir tarafta kurumun operasyonel mükemmeliyeti yakalayabilmesini sağlayan projeler devreye girmiş oluyor. Bu projelere baktığımızda yapılacak çalışmaların sayısı çok fazla ama her kurumun ihtiyaçlarına göre bunların önceliklendirilmesi ve isimlendirilmesi gerekiyor. Biz bu çalışmalara analitik assessment ve analitik yol haritası tasarımı çalışmaları adını veriyoruz. Bu çalışmalardan sonrasında da işte müşteri odaklı pazarlama ve satış analitiği, dijital pazarlama ve satış analitiği gibi müşteriyi ilgilendiren çalışmalar ya da operasyonel verimlilik analitiği gibi, analitik İK yönetimi, analitik hedef yönetimi gibi operasyonel tarafı ilgilendiren, operasyonel risk yönetimi gibi çalışmalar devreye giriyor. Şimdi analitik yol haritasının tasarımı aslında kurumlarda üst düzey yöneticilerin de katılımıyla ve iş birimlerinin katılımıyla yapılması gereken 2 yıllık, 3 yıllık planlar şeklinde olması gereken çalışmalar. Biz bu çalışmaları yaptıktan sonra ilk adımda analitik veri modeli tasarım tarafındaki çalışmalara yöneliyoruz. Veri varsa her şeyi yapabiliriz ama veri istediğimiz şekilde değilse kısıtlarımız da artmış oluyor. 24 yıl önce veri gerçekten yoktu ya da çok zordu veriye ulaşmak. Müşteri odaklı pazarlama ve satış analitiği çalışmalarına baktığımızda bu döngüde görmüş olduğunuz her bir adım aslında bayağı ciddi proje konuları ve biz bu döngüyü tamamladığımız kurumların sayısı hiç de küçümsenecek noktada değil. Bunların hepsini standımızda çok detaylı olarak alt katmanlarıyla birlikte neler yaptığımızı adım adım anlatıyor olacağız. Dolayısıyla dinlemek isterseniz standımızda bekliyoruz. Diğer taraftan dijital pazarlama ve satış analitiğine geldiğimizde yine burada da kanal değer, müşteri demografik segmentasyonu, kanal davranış segmentasyonu gibi çok sayıda çalışma yer alıyor. Ve muhatap odaklı pazarlama ve satış analitiği çalışmalarına geldiğimizde yine pek çok bileşeni bulunuyor. Bu bileşenlerin her birinin de alt kırılımları bulunuyor.
Aynı şekilde operasyonel verimlilik ve risk analitiği tarafı modüler bir yapıda oluşuyor ve bunların her birine alt katmanında pek çok çalışma yer alıyor. Ben bunlara girmiyorum. Yapay zeka projelerinde bir tarafta geliştirme ortamlarının sayısı çok fazla. Bu geliştirme ortamlarına baktığımızda bir tarafta kodlama yapabiliyoruz. High code dediğimiz ortamları kullanabiliyoruz. Bir tarafta da sürükle bırak yöntemleriyle geliştirme yapabildiğimiz ortamlar var. Bu yöntemlerden, bu çalışmalardan kurumsal anlamda fayda sağlayabilmek için iyi bir planlamayla başlamamız gerekiyor. Analitik assessment çalışmaları bize bunu sağlıyor. Analitik modelleme öncesi hazırlık çalışmalarını doğru oturtmamız gerekiyor. Modelleme çalışmaları ve en önemlisi de bugün kurumlarda şunu duyuyoruz. Bir sürü analitik model geliştiriyor ekiplerimiz ama iş birimleri bu modelleri kullanamıyor. İş birimlerinden kopuk olarak model geliştirirseniz iş birimleri bunu kullanamaz çünkü sahiplenmezler. Ama iş birimleriyle entegre geliştirdiğiniz ve iş birimleri bu modelleri kullanamıyorsa analitik veri ve model çıktılarının işe entegre kullanımıyla ilgili eğitimleri iş birimlerimizin alması gerekir. Bu eğitimler iş birimlerinin o modelleri, o ürünleri gittikçe daha çok benimsemesine ve işine değer katmasını sağlar. Şimdi kurumsal başarı için önerdiğimiz bazı eğitimler var. Analitik veri okuryazarlığı eğitiminin ben kurumlar bünyesinde en üst seviyeden en alt pozisyona kadar herkes tarafından alınması gerektiğini ve bu bakış açısının mentalite olarak kurumlarımızda artık yerleşmesi gerektiğine inanıyorum. İş ekiplerinin alabileceği ya da modelleri geliştirecek ekiplerin alabileceği teknik eğitimler var. Bir de sektörel uygulama eğitimleri. Sektörel uygulama eğitimleri niye önemli? Hepimiz için bazı kavramlar çok eskiden beri geliyor olsa da uygulamaya geçme noktasında yeni. Sektörel uygulama eğitimlerini verdiğimizde çok ciddi bir vizyonel açılım deneyimliyoruz müşterilerimizde. Ve en sonunda da analitik model çıktılarının kullanımı.
Biraz önce bahsettiğim o geliştirilmiş olan çözümlerin işimize nasıl entegre edeceğimizi öğrendiğimiz eğitimler olarak görüyoruz. Kurumsal başarı açısından bu yetkinliklerin önemine inanıyoruz. Günümüzde yapay zeka çalışmalarında hızlı geliştirme her geçen gün daha önemli hale geliyor. Low code ortamlar ya da no code ortamlar normal yazılım geliştirme süreçlerinde olduğu gibi yapay zeka çalışmalarında da önemli hale geliyor. AIMS'ten bahsedeyim bitirmeden konuşmamı. 2000 yılında SPSS Türkiye olarak kurulduk. Türkiye'de ilk veri madenciliği eğitimini ben vermiştim, bir kişiye vermiştim. SPSS 2001 yılında dünyanın ilk veri madenciliği çözümünü satın almıştı. IBM tarafından SPSS satın alındı. 2009 yılında, 2012 yılında şirketin adını değiştirdik ve IBM çözüm ortağı olarak yeni partnerlikleri bünyemize ekleyerek ve çok ciddi bir eğitim politikasıyla sektörde pek çok başarılı çalışmaya imza attık. Günümüzde Ar-Ge çalışmaları, danışmanlık çalışmaları gibi çok sayıda çalışma gerçekleştiriyoruz. Yeni projeler oluşturma, kurgulama yanında kendi yapay zeka ürünlerimizi de şu an geliştiriyor bir durumdayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.